Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan bir Minecraft videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft ama balık farmımızı yapacağız arkadaşlar. Geçen bölüm söz verdiğim gibi balık farmını yapacağız arkadaşlar. Hemen işlemlere başlayalım. Hemen bitirmek istiyorum. Benim bugün yani biraz işlerim var. O yüzden çok video gelmiyor. Okulda başlıyor. Ben de okula gelince çok işim oluyor. O yüzden direkt şunu şuna bağladım. Okeydir. Şunu kıracağım arkadaşlar. Buraya. Okey. Koydum. Bunlar bana geri lazım olur mu? Belki olur. Hayır, bunu alayım mı? Ana, bir şey yapmayı unuttum. Dur dur, geri aç burayı. Sandığa gidip gidip durma, vallahi döverim ha. İlk önce buraya boş tabela koyacağız. Okey to. Gönderdim şimdi. Okey to kapandı. Tamamdır. Buraları doldurabiliriz şimdi. Arkadaşlar buraları doldurduktan sonra en önemli bir yer var. Orayı doldurmazsanız balık farmı çalışmaz. Öyle kalırsınız. O yüzden ben orayı göstereceğim ama iki tane toprak almam lazım şuradan bir yerden. Hatta 4 tane lazım olur, bir tane, 4 tane. Aldım 4 tane. Arkadaşlar gördüğünüz gibi balık farmımı evimin buraya yaptım ama balık farmı daha güzel oldu IQ. Benim eve bak, balık farmına bak. Arkadaşlar buyurun.
İşte fakirliğin gözü kör olsun. Bir yapamadı. Bir baktım arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Baba geldi. Buraya lavı koyuyorsunuz arkadaşlar. Yanmıyor çünkü önünde tabela var ya. Şimdi arkadaşlar bunu doğru düzgün yapmanız lazım. Yoksa lavınız kapanır. O yüzden ben lavımın kapanmasını istemediğimden dolayı bunun ismini, bu kovaya isim vermezseniz balık farmınız çalışmaz. Onu da söyleyeyim. Şöyle yapıyorsunuz. Bunu yanlışlıkla koydum. Ondan sonra bunu böyle okey to. Bekle şimdi to. Geliyorum ben to. Şuradan da bir su daha alıyoruz. Lavımız kapanırsa ben gider tekrardan alıp gelirim. O sıkıntı değil arkadaşlar. Tamam. Aha. Ben bunu yapmasaydım şimdi kapanıyordu. Aynen. Böyle yapmanız lazım arkadaşlar. Ben unuttum çünkü. Bakın arkadaşlar şimdi mesela bunun içinde boş ya. Ben bir olta alıp geleyim. Balığı tutayım, bakın ne oluyor. Üstümde bayağı bir doldu. Arkadaşlar ben video dışı oynarken sizce ne buldum? Büyülü altın elma buldum. Büyülü altın elma buldum. Çok sevindim. İnanılmaz sevindim vallahi. Lan dedim ben nasıl buldum bunu diye ama işte bulduk bir şekilde, söylemeye gerek yok. Görüyorsunuz önümüzde açık duruyor. Ben de şuradan hemencik bir olta yapayım. Ben aslında olta yapmıştım ilk bölümlerde galiba. İzlerseniz bir bakın, oltam varsa bir daha, yani boş boşuna yaptım ama izleyin de bakarsanız sevinirim. Şimdi gidelim arkadaşlar. Burayı neden güvence altına aldım? Zombiler geliyor, beni öldürüp duruyor. Okey. O yüzden sadece bir kez ya da bir kez falan ölmüşümdür diyeceğim ama o kadar da değil. Bak tutturacaksınız. Tutturdunuz değil mi? Siz çekmenize gerek yok. Sadece atacaksınız. Lavdan altına huni koyduk ya, ona ondan huniyi alacak, sandığa koyacak. İki tane huni bağladık ya. Öyle olacak. Bak göstereyim, bana sadece level geldi. Ama bak gördüğünüz gibi balıklar burada. Balık burada. O yüzden işte verimli bir şey yaptık. Balık farmı yaptık.
Yes, yes, yes. Bunu benden yani başka birisinden biliyorsanız ya da bilmiyorsanız benden öğrenip yapabilirsiniz arkadaşlar. 1.19'da oluyor. 1.18, 1.17 galiba. Çok hatırlamıyorum. Gördüğünüz gibi bol bol balık geliyor. Ben sadece oltayı atacağım arkadaşlar. Bu bölüm yaptık balık farmımızı. Dediğim gibi. Bu bölüm tabi buraları gezdireceğim. Çünkü arkadaşım geldi. Evini yaptı. Ondan sonra köy bulduk. Köyü lootlayacağım bugün. Yeter bu kadar. Bakayım. Son aşağıya bakalım. O da balık. Sınırsız yemeği de buradan kasacağız. Yemek sıkıntım vardı tabi biliyorsunuz. Artık yemek sıkıntım kalmayacak. O yüzden hemen çıkalım. Arkadaşımla beraber tam tamına 2,5 saat boyunca arkadaşlar bir tane dağı sökmekle uğraşıyorduk. Yani dağı kırmakla uğraşıyorduk. Hemen göstereyim o dağı da. Gördüğünüz gibi o dağ burası ve arkadaşımın evi bu. Ya adamın eve bak. Benim yaşadığım eve bak. Ben şeyde yaşıyorum. Neydi? Yer altında yaşıyorum. Adam zengin gibi bir evi var. Gördüğünüz gibi daha içini yapmadı. Çünkü dün yaptırdık bu evi ona. İşte o yüzden yanımızda da köy varmış arkadaşlar. Hiç dağa çıkmayınca görmedik. Az kalsın ölüyordum o çukura düşseydim. Su mu yoktu yani. Ama tozlaşmış kar da bulduk arkadaşlar. Hop, gördüğünüz gibi köyümüz var burada. Yakınlarda hemen. Kedi aldık bu köyden. Ama hiç lootlamadık diyecektim. Bu köylüler zaten biçmiş etmiş. Ben de şunları alayım. Bak orada patates var. Ama az çok da yemek kasacağız yani. Geriye kim de köyler biçer ya. Lan. Git. Döveceğim vallahi bak. Gördüğünüz gibi köylere iyilik yapıyoruz. İleride bu köyleri kaçırırım ben. Onlara büyü sattırırım. İyilik karşılığında iyi kal demişlerdir yani gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum ama şu ileride bir tane nether portalı vardı. Oradan yani 3 opsiyon falan çıktı diye 2 tane çakmak taşı, 2 tane alev topu çıktıydı. Bu köyü lootladık. Çok bir şey yoktu zaten. Bir tek şurada neydi? Kürsücü köylü var. Bir de fıçıcı köylü var. Bunun ben fıçısını alırım. Evime koyarım. Beleş fıçı değil mi sonuçta? Hemen baltamızı alalım elimize. Şu kitapları kıralım arkadaşlar. Okey to. Kırdık to. İşte burada da şey var. Çok köylü görmedim. Nerede lan bu köylüler? Aha, bu evde bir şeyler var. Maden fırını var. Yes, ama almayacağım. Bunları alıp kendim yapacağım. Adamların görevlerine dokunmayacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sunucuma arkadaşım geldi. Köy var yanımızda. Yani dağın üstünde. Gidelim balık tutmaya devam edelim. Bakıyorum da oltanın hiç canı gitmemiş. Galiba her balık tuttuğumuzda lava gidiyor ya. Hiç canı gitmiyor. Öleceğim lan, az kaldı. Setim de kırılmak üzereydi arkadaşlar. Yaptım tekrardan. Çünkü biz arkadaşımla madene gittik. 3 tek demirle geri döndük. Adam da bir gün oynadı. Direkt demir set çekti benim arkadaş. Azıcık ben yardımcı oldum. Azıcık maden yardımcı oldu. Ben böyle bir şey görmedim. Adam ilk geldiği günden demir seti çekti. Ben demir seti birkaç bölüm içinde çektim yani. Siz de gördünüz. Anam, ben çekmeye istedim sandım bu yani ya. <coughs> Arkadaşlar bir de hastayım ya. Bir like'ınız, bir yorumunuz, bir abonenizi alırım ya. Hasta hasta size video çekmeye çalışıyorum. Hem de okullar var. Yani bir abone, bir like'ını alırım be. Atarsan çok sevinirim. Atmazsan da canın sağ olsun yani. Yapacağım bir şey yok. Of. Yani bu böyle sıkıcı geçebilir. Ben zaten video dışı da bu balık farmıyla uğraşacağım. Bakın deri geldi mesela. Ondan sonra bu neymiş lan, tuzak diye bir şey gelmiş. Onu da boş verelim.
Hop atmaya devam edelim. Ben daha çok büyü gibi şeyler istiyorum arkadaşlar. Bu videoda inşallah büyü çıkartabilirim. 3 dakika kalmış zaten benim gitmeme. Bu ne lan? Bekle bekle, nereye kadar bekle işte. Hayat böyle beklemekle geçiyor her zaman. Yolum bayağı bir eşya geliyor. Sandığın olayını işte hiç bilmiyorum ama balık farmında genellikle böyle yapıyorlar. Ben de böyle yaptım. Hani kendim internetten araştırdım. Bir YouTuber'dan aldım. Zaten o YouTuber'ın da 558 bin abonesi var. Türk kanalı. Açıklamalar koymam ama şimdi söyleyebilirim. Kanalın ismi Loser. Abone olursanız ona da sevinirim. Adamın iyi içerikleri var. 558 videosu var yani. Adam telefonda 100 gün oynuyor. Bilgisayarda hardcore'da 100 gün oynuyor. Telefonda belki hardcore 100 gün oynayacak belki. Yani adam iyi bir adam. Ona abone olmayanı, like atmayanı da ne bileyim yani. Gece oluyor. Karalıyor her taraf. En azından oğlum XP'yi de buradan kazacağız. Kasacağız. Aynen balık farmından XP kasacağız. Büyü elde edeceğiz. Yemek kasacağız. Deri kasacağız. Oho oğlum biz çok iyiyiz şu an. Ama bir tilt olmadım değil dışarıdaki zombi sesinden. Zombi kapıyı kırarsan var ya sana çok fena bir kapı kırarım. Her neyse arkadaşlar. Eğer bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.